Avrupa ordusu ne zaman kurulacak? Avrupa ordusunun Avrupa Birliği üyeleri için en azından iki avantajı olacağını düşünüyorum. Savunma harcamalarını azaltabilirler ve diplomatik sahada aynı ve tek sese sahip oluruz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Les choses sont un peu plus compliquées
İşler göründüğü kadar basit değil. Öncelikle tek bir orduya sahip olmak için üye ülkelerin ortak bir dış politika sürdürmesi gerekiyor.
commune aux Nations Unies sur la
Mesela Birleşmiş Milletler'de Filistin'in tanınması oylamasında birlik üyesi ülkeler farklı politikalar benimsedi.
Les États
Aynı durum Kosova'da da yaşandı. Yani şimdilik ortak bir dış politikadan bahsetmek mümkün değil.
pas véritablement de
Ayrıca silahlı kuvvetlerin nasıl kullanılacağı yönünde de ortak bir anlayış oluşturulmalı.
conception commune
Mesela Mali örneğinde de açıkça gördüğümüz gibi sadece Fransızlar askeri müdahale seçeneğini kullandı. Bazı Avrupa ülkeleri lojistik destek vererek işbirliği içinde oldularsa da harekata katılan başka bir ülke olmadı.
sur le terrain, même si
Son olarak da geçmişten gelen bazı nedenler var.
de partenaires
Mesela 1989 yılında Fransa-Almanya Tugayı kuruldu. Bir çeşit mini Avrupa ordusu görünümündeydi.
dans le passé.
Hemen akabinde bazı sorunlarla karşılaştık.
Par exemple, en 1989, on avait créé une brigade franco-allemande qui était un élément très intégré d'une mini-armée européenne.
En basit şekilde ifade edebilirim ki Fransız ve Almanlar aynı dili konuşmadığından dolayı askerler de akıcı olarak İngilizce bilmediklerinden ötürü iletişim problemi yaşandı.
Et là, on s'est tout de suite très, très pratique, qui est tout simplement que les Français et les Allemands ne parlent pas la même langue, et que les soldats français et les soldats allemands se
Ayrıca çalışma koşulları da çok farklılık gösteriyor. Fransız askerleri ile Alman askerleri aynı statüye sahip değil.
militaires allemands ne sont pas les mêmes que les statuts des militaires français, que ce soit pour les droits d'expression, les retraites.
Ve kendilerini ifade etme özgürlükleri ve emeklilik hakları da farklı.
On a aujourd'hui 3 avions de combat
Bugün birlik üyelerinin ortak silahlı gücünün 3 savaş uçağı bulunuyor.
on a 6 frégates, 17 blindés.
Ayrıca 6 fırkateyn ve 17 de tank var.
Donc, naturellement, les ne sont pas les mêmes.
Doğal olarak araçlar aynı yapıya sahip değil. Bu da bir ordunun iyi yönetilebilmesi için ideal bir durum değildir.
C'est pas idéal en termes d'interopérabilité des armées. Alors, vous allez me dire, est-ce que véritablement
Peki acaba hiç mi olumlu gelişme yok diye sorabilirsiniz.
les choses avancent, mais elles avancent.
Evet, tabii ki var. Fakat yavaş bir şekilde.
Sorularınız için internet sitemizi ziyaret edin.